Sayın yarışseverler, değerli izleyiciler, günün 5. koşusu açık Gazi koşusuna katılacak olan 3 yaşlı İngiliz tayları piste çıktılar. Sayın Avram Borakos'un 1 numaralı Baba Gündüz isimli tayı Gökhan Gül'le. Sayın Bora Atakol'un 2 numaralı Be My Baby isimli tayı Şinasi Gökçe ile. Sayın Alaaddin Zafer'in 3 numaralı Bürhan isimli tayı Mesut Akbulut'la. Sayın Doruk Yılmaz'ın 4 numaralı Caperena isimli tayı Ertül Cankılıç'la. Sayın Nevzat Ünlü'nün 5 numaralı Doğan'ım isimli tayı Ali Rıza Yıldız'la. Sayın Fatma Tutumlu'nun 6 numaralı Doktor Çelikkaleli isimli tayı Nurettin Şen'le. Sayın Arslan Aybek'in 7 numaralı Gaskon isimli tayı Tınay Adışen'le. Sayın Serdar Özçolak'ın 8 numaralı İsmethan isimli tayı Yalçın Akağaç'la. Sayın Hikmet Ataman'ın 9 numaralı Player Face isimli tayı Bekir Gökçe ile. Sayın Galip Aydın Arıkan'ın 10 numaralı Sheer Honor isimli tayı Arslan Birdal'la. Sayın Özdemir Atman'ın 11 numaralı Tango isimli tayı Barış Kurdu'yla. Sayın Serpil Ataman'ın 12 numaralı Top Play isimli tayı Tekin Kolcuoğlu'yla. Sayın Galip Aydın Arıkan'ın 13 numaralı Tuliras isimli tayı Yemen Tunç'la. Sayın Tevfik Çelikoğlu'nun 14 numaralı Zaptiye isimli tayı Ahmet Atçı'yla. Sayın Galip Aydın Arıkan'ın 15 numaralı Anatolian Wolf isimli tayı Fuat Çakar'la. Sayın Mehmet Hanifi Şahin'in 16 numaralı Best Diamond isimli tayı Süleyman Aktı'yla. Sayın Kaya Erkul'un 17 numaralı Bright Mate isimli tayı Engin Yalçın'la. Sayın İsmail Tritoğlu'nun 18 numaralı Kapris isimli tayı Saadettin Boyraz'la. Sayın Yaşar Gölbaş'ın 19 numaralı Goodwill isimli tayı Akın Özdeniz'le. Sayın Erin Ataman'ın 20 numaralı Heartbreaker isimli tayı Erhan Yavuz'la. Ve Sayın Hasan Adalı'nın 21 numaralı La Peregrina isimli tayı Selim Kaya'yla 74. Gazi koşusuna katılacaklar.
Goodwill'de starttaki yerini aldı Taylar. Start hakem emrine girdiler. Start verildi ve 74. Gazi koşusu başladı. Çok toplu sayılabilecek bir çıkışla birlikte iç kulvarda 17 numaralı Brightmaid koşuyu force etme uğraşları içerisinde. Ortalardan 20 numaralı Heartbreaker'ın atağını izliyorum ve 20 numaralı Heartbreaker koşuyu force ediyor. İç kulvarda 17 numaralı Brightmaid, ortalarda 10 numaralı She Runner, dışlarında 6 numaralı Doktor Çelikkaleli ve 12 numaralı Top Play'in de çabaları var. 20 numaralı Heartbreaker bariyer dibinden bir boy kadar fark yapıyor. İç kulvarda 17 numaralı Brightmaid, ortada 10 numaralı She Runner, dışlarında 6 numaralı Doktor Çelikkaleli'nin çabaları var. Bu 4 tayın bir boy kadar gerisine 5.liğe 11 numaralı Tango sokuluyor. Tango'nun dışında 12 numaralı Top Play. Bariyer dibinde 3 numaralı Bürhan'ın çabalarını izliyorum. Dışlarında 15 numaralı Anatolian Wolf. Bariyer dibinde 13 numaralı Tuliras. Sağ aralarında da 14 numaralı Zaptiye'nin çabaları var. 12 numaralı Heartbreaker önde bir boy farklı liderliğini koruyor. 6 numaralı Doktor Çelikkaleli ikinciliğe girdi. 1400 startı geçildi. Doktor Çelikkale'nin 1,5 boyu kadar gerisinde 17 numaralı, evet, Brightmaid, dışında 10 numaralı She Runner. She Runner'ın bir boy kadar gerisinde 3 numaralı Bürhan, dışında 11 numaralı Tango'nun çabaları var. Hemen sağ aralarında 12 numaralı Top Play'in de gayretlerini izliyorum ve 1200 metre start yeri geçiliyor. Önde evet 1,5 boy farklı liderliği 20 numaralı Heartbreaker koruyor. Evet, bariyer dibinden şimdi 17 numaralı Brightmaid'in çabaları var. İkinciliğe bu metrelerde 10 numaralı She Runner. Dördüncülüğe de 12 numaralı Top Play sokuluyor. Sağ aralarında da 11 numaralı Tango. Evet, koşunun son 800'üne doğru gidiyoruz. 20 numaralı Heartbreaker temposunu artırdı. Farkı 2,5 boya kadar çıkarttı. 10 numaralı She Runner ikincilikte, üçüncülükte 17 numaralı Brightmaid. Dördüncülükte 12 numaralı Top Play onun 2 boy kadar gerisinde. Evet, şimdi 11 numaralı Tango'nun çabaları var. Son 602 boy kadar. Evet, 20 numaralı Heartbreaker lider geçiyor. 10 numaralı She Runner, 17 numaralı Brightmaid'in çabaları var. Son viraj dönüldü. Evet, Heartbreaker orta kulvardan gelen 10 numaralı She Runner yakalıyor. Koşuya ağırlığını koyup farkı 2 boya kadar çıkartıyor. Koşunun son 400'ü geçildi. 10 numaralı She Runner 2-2,5 boy farklı liderini koruyor. 10 numaralı, 17 numaralı Brightmaid'in Caprice'in çabaları var. Best Diamond'la birlikte son 200 geçildi. 2 boy farklı liderliği She Runner koruyor. Caprice saldırıyor. Yarım at boy kadar She Runner önde. Caprice geliyor. She Runner'ı yakalıyor. Başa baş bir uğraş 74. Gazi koşusunu. 18 numaralı Caprice kazanıyor. 10 numaralı She Runner ikinci. 8 numaralı İsmetan ve 4 numaralı Caperena arasında 3. ve 4. kararını varış hakemleri verecekler sayın yarışseverler. Bu müthiş mücadeleyi 18 numaralı Caprice Saadettin Boyraz'la kazandı değerli izleyiciler.
10 numaralı Sheer Honor ikinci oldu. Tekrarlıyorum, 74. Gazi koşusunu Sayın İsmail Tiritoğlu'nun 18 numaralı Caprice isimli tayı Saadettin Boyraz'la kazandı.
Çok heyecanlıyım. Bu belki de insana hayatında hiç nasip olmayacak veya bir defa nasip olabilecek bir mutluluk.
Ve şimdi ise kupa törenini hep birlikte izliyoruz.
Sayın Genel Sekreterim, buyurun. Biraz ağırdır, ben yardım edeceğim. <laughs> Çok ağırdır.
Evet, onun için bir kişiyle olmaz. Evet. Evet, Sayın Başkanımız verir.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Canlı yayındayız, mikrofon açık efendim. Ali, at sahibi Ali Tiritoğlu Bey.
Siz
İsmail. İsmail Tiritoğlu Bey, özür diliyorum.
Evet.
74. Gazi koşusunda birinci gelen
İsmail Tiritoğlu.
arkadaşımıza bu ödülü birlikte veriyoruz. Ve kendisini kutluyorum.
Efendim ben ödülü tüm ekibim adına alıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kutluyoruz.
Kutluyorum.